Bak sana gelinlik aldım. Seni annemle tanıştıracağım. Cevap versene. Niye vermiyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Niye? Niye cevap vermiyorsun ya? Neden anlamak istemiyorsun? Seni seviyorum be, anlasana. Aa! Neden böyle yapıyorsun? Neden? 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 Benim olacaksın. Benim, tamam mı?
Orada kimse yok.
Senden olacaksın.
Kimle konuşuyorsun yine?
Görmüyor musun? Arkadaşımla konuşuyorum.
Orada kimse yok.
Nasıl yok ya? İlaçlarını almamışsın yine. Al. Ne önemi var ki sanki? Allah Allah. E ne oldu şimdi? Gitme! Neyse ki hepsi bir rüyaymış.